Ha. Demlemenin yerini tutmaz ama her türlü çay candır. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Gerçi bir şey yaptım sayılmaz.
Orası öyle. Sen kesin yemek yapmayı da bilmiyorsundur.
Allah Allah. Sen öyle san.
Tamam canım, alınma. Yani yadırgamıyorum. Yani sonuçta aşçılarla büyüdün. Evde bir sürü yardımcınız var. Allah'ını seversen söyle. Evde çaydanlık nerede? Ha?
Roma'daki evimde biliyordum. Roma'da yemek de yapıyordum. Evimi çok özledim. Bazı sabahlar gözümü açtığım zaman kendimi orada sanıyorum. Ama sonra her şeyi bir bir hatırlıyorum.
Seninle ilgili çözemediğim bir tek bu kaldı. Hepsini göremediğim için. Körler alfabesi değil mi? Koşulsuz yazıyor.
Kesin internetten baktın.
Öğrendim mi öğrendim. Yöntem önemli değil. Devamında ne yazıyor?
Sen zeki bir adamsın. Bence tahmin edebilirsin.
Sevgi mi?
Koşulsuz sevgi. Bugüne kadar hayatımda aradığım tek şey.
Buldun mu?
Bu sorunun cevabı bende saklı değil.
Elif. Sen varsan ben zaten sana teslim olurum.
Ne oldu?
Her şey hem çok hızlı hem de o kadar yavaş ilerliyor ki. Seni kıracak bir şey yapmıyorum değil mi?
Ben senden gelecek her şeye razıyım.
Söz. O aradığım koşulsuz sevgi var ya. Onu elimden geldiğince sana vereceğim. Ama sen de bana söz ver. Hani Polonezköy'de konuşmuştuk ya. Ne olursa olsun, ne kadar kötü olursa olsun, her şey gerçek olacak. Benim de aradığım gerçek bu. Samimiyet. Sen de bunu benden esirgeme, olur mu?
Ömer sana söyle...
Efendim Arda. Tamam kardeşim. Tamam hemen geliyorum. Tamam. Elif benim hemen çıkmam lazım.